Şey Battlefield. Ona göre alayım da Prag dışında oynarız. Giremedik mi? Niye? Şimdi T S girdim. Ha şimdi mi gireceksin daha? E niye giremedin sen, ben anlamadım. Hüso ve Kuti uyudu. Ha Kuti de sizle oynuyor yani. Amına koyayım aslan ya. <laughs> Yani yok oğlum, birlikte oynuyorlar ondan dolayı ya. <laughs> Zort. <laughs>